Sık sık hissedilir depremlerin yaşandığı Marmara'da deprem felaketine yönelik önlemler gündeme getiriliyor. Riskli bölgelerden olan Mudanya'da da deprem felaketine hazırlıklı olmak adına çalışmalar başlatıldı. Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, 3 farklı yöntemle çalışmaların yürütüleceğini açıkladı. İlk iş olarak Mudanya'daki yapıların envanterini çıkaracağız. Dönüşümde uygulayacağımız 3 farklı yöntemin birincisi, çürük olduğu belirlenen yapıların yıkılarak yerlerine yeşil alan yapılması ve hak sahiplerinin daha güvenli bölgelere taşınması. İkinci yöntemimiz yerinde dönüşüm çalışmaları olacak. 8-10 katlı yüksek binalara izin vermeden çürük yapıların yerinde dönüşümünü sağlayacağız. Bir diğer yöntemimiz ise yatırımcı bularak ada bazında gerçek anlamda kentsel dönüşüm çalışmaları yapmak olacak. İfadelerini kullanan Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç aynı zamanda Mudanya Belediyesi'nin mali durumuna da değindi. Mali açıdan zor durumdayız ama gerekli dokunuşları yaparak belediye hizmetlerinin aksamadan devamını sağlayacağız. İller Bankası'ndan ayda 14 milyon lira gelirken sadece personel maaşı ödemelerimiz 38 milyon lira düzeyinde. Bu sayıyı azaltacağız ve mülk satışlarıyla mali disiplini sağlayacağız.